Hocam hocam.
Efendim Merveciğim?
LGS'de İnkılap Tarihinde en çok soru çıkan 3 ünite hangisi?
Hemen söylüyorum. Bu 3 ünite ortalama İnkılap Tarihi LGS'de çıkan sorular arasında %60 %70'ini kapsıyor. Yani bu üniteleri çalışırsan emin ol sınavda ne yaparsın biliyor musun? 7-8 net yaparsın. Hemen bir tanesini söylüyorum. Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar. 2-3 soru buradan çıkar. Hemen peşine Ya İstiklal Ya Ölüm. Milli Destanımız. Buradan 2-3 soru çıkma ihtimali var. Ve en çok sorunun çıktığı yer ise Atatürk ve Çağdaşlaşan Türkiye. Atatürkçülük ünitesi. Bunları yaparsan sınavdan büyük ihtimalle 7-8 nette ayrılırsın.
Teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.